Şimdi biz biraz önce makineyi tarif ederken manuel modda yumurta yerleşimini tarif ettik. Makinenin iki özelliği var. Bir manuel ayarlayabiliyorsun, bir de otomatiğe getirebiliyorsun. Şimdi Taygun, sen istersen otomatiği anlat, hem de otomatiğe getir. Artık otomatikte çalışsın.
Şimdi otomatikte 4 tane farklı yumurta modumuz var. İşte şurada gösteriyor zaten. Chicken, tavuk, ördek, kaz, bu da bıldırcın diye geçiyor.
Hı hı. Hmm.
Bu modları aldığınız zaman yumurtayı 21 gün ya da işte çıkım süresi boyunca tutması gereken nem oranı ve sıcaklık oranlarını makine kendisi belirliyor. Ne kadar süre sonra çevirmesi gerektiğini, işte kaç gün, ilk 3 gün işte şu kadar sıcaklıkta, sonraki günler şu kadar sıcaklıkta, şu kadar nemde gibi. Şimdi manuel modda. Şurası da manuel mod.
Evet.
Şu anda manuel modda biz chicken modunu alacağız.
Evet.
Basılı tutuyoruz tuşumuza. Şimdi yanacak zaten chicken modu. Yandı.
Hı.
Şu an chicken modunu aldık.
Otomatiğe geldi.
Otomatiğe geldi. Derecemizi ayarladı.
90 dakika.
İşte dakikamızı ayarladı.
Evet.
Baştan başlattı. Derecemizi ayarladı. Derecemiz 38 dereceye alacak. Nemimiz 60'a alacak nemimizi. Nemimiz biraz yüksek şu anda. Düşümünü sağlayacağız. Bunu sağlamak için de yine şu üstteki penceresini biraz açtığımız takdirde hava akışını değiştireceğiz.
Hmm.
Zaten şu anda sıcak hava çıkışı sağlanıyor buradan.
Hmm. Evet, doğru. Çünkü biz yaklaşık bir yarım saat falan veya fazla oldu çalıştırdık. Onun için ısınmıştır.
Tabii.
Bu 38'e geldi.
Şu anda evet, zaten otomatik derecesi 38, 37.9, 38 arası değişecek. Sıcaklıktan yana sıkıntımız olmaz. Sıkıntımız neme dikkat etmek olacak. Nemden yana problem yaşamayıp nemi 55 ile 65 arasında tutmaya çalışacağız. O da içerisindeki suya, tabii ki makine ne kadar otomatik moda almış olursak olalım, makinenin içindeki su tükendiği zaman ister istemez derecemiz düşecektir. Yanlış söyledim. Nem oranımız düşecektir. İçine çok su bastığımız takdirde de nem oranımız gereksiz yükselme sağlayacaktır.
Hmm. Ona göre suyunu, nemini kontrol edeceğiz.
Tabii.
Kitapçığını incelediğimiz zaman zaten orada yazıyordu işte 1 ile 8 gün arası şu olması lazım veya işte 8 ile 15. gün arası şu şekilde olacak diye uyarı verecek zaten cihaz.
Tamam bakalım.
Tamam, şimdi o zaman bu ayarda otomatikte devam edeceğiz biz.
O nem oradan hava akımı aldığı zaman nemi düzelecek.
Nemi aynen. Nem düşecek. Bir de yumurtaları yerleştirdik. Şimdi tam yerine oturmadı.
Hı hı.
Normal yani şu anda böyle olması.
Kontrol edeceğiz, evet. Tamam bakalım, inşallah güzel civcivlerimiz çıkar.